Evet, kümesimizi bitirdik. Kümesi gaz betondan yaptık. Üzerini kaba sıvayla sıvadıktan sonra astarını ve boyasını attık. Üzerine çatısını yaptık. Sadece tüneklerinde ahşap direk ve kapılarında ahşap var. Onların herhangi bir yerinde ahşap kullanmadık. İleriye yönelik pire, bit vesaire gibi zararlarla daha az uğraşmak için daha doğrusu. Tabanını beton yaptık. Temizlemesi de kolay olsun diye. Şimdilik talaş var dibinde. Ama ızgara sipariş ettim. Onlar da yakında gelir. Ördeklerimiz tavuklarla beraberler. Hiçbir problem yaşamadık şu ana kadar. 10 adet yarka tavuğum var. Bir horozum var. 2 de ördeğim var. Şu an piliç durumundalar. Büyüme yemi kullanıyorum. Herhalde bundan bir 60 gün sonra falan kılavuz yumurtalarını almaya başlarız. 90 gün sonrasında da normal yumurtlama artık performanslarına başlarlar. Kümesin yapımı, maliyeti vesaire ile ilgili merak edenler olursa yorumlar tarafına bıraksınlar sormak istedikleri soruları. Kendilerine en kısa sürede cevaplar dönüş yaparım. Durumlar bu.